Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, yapmış olduğumuz müşriklerin veya toplumların yapmış olduğu bir takım ibadetler ile ilgili açıklamaların insanlara tevhidi anlatmak olmadığı sözleri ile bize bir takım sorular gelmekte veya bir takım yaklaşımda bulunan kimseler olmakta. Şunu unutmayalım ki Allah Azze ve Celle'nin kitabının içerisindeki bulunan her bir ayet bizi tevhide götürür. Allah Azze ve Celle'nin bir tane ayetini okuyup anlayan, idrak eden ve Rabbimize yönelen kimse Allah Azze ve Celle'yi birlemesi gerektiğini anlar. Kur'an-ı Kerim'de tevhidi anlatmayan hiçbir ayet yoktur. Artı buna has söylememiz gerekli olan başka bir açıklama daha. Yapmış olduğumuz bütün derslerin içerisinde biz insanların Allah Azze ve Celle'ye itaat ve ibadet etmeleri gerektiğini anlatıyoruz. Yılbaşı kutlamasıyla ilgili yaptığımız açıklamada da konuşuyoruz. Kandil geceleri ile yapılan açıklamalarda da konuşuyoruz. Veya insanların bir takım faiz ekseni içerisinde hayatlarını faize enjekte etmeleriyle ilgili ayetlerde de Allah Azze ve Celle'ye savaş açacağını söyleyen Rabbimiz Azze ve Celle'nin emrini belirtiyoruz. Zengin olmanın yolunu anlatırken bu broşürümüzde de Allah Azze ve Celle'nin kitabının okunması gerektiğini, insanın Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumadan yapmış olduğu bütün amellerin boşa gideceğini belirtiyoruz. Haydın Kurtuluşa isimli yapmış olduğumuz, insanlara sunmuş olduğumuz açıklamaların içerisinde de Allah Azze ve Celle'yi birlemeleri, Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uygun olmaları gerektiğini söylüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumların yapmış olduğu hataları kendilerine belirtme durumunda olduğu hareket metodu kaynaklı bütün eserlerin içerisinde belirtilmiştir. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hareket metodunu okumadığımız için veya hareket metodunun nasıl yapılacağını bilmediğimiz için gitmiş olduğumuz akrabaların yapmış olduğu bir takım davranışlarda onlara tevhidi anlatmak veya anlatmama ayrımı içerisinde kalıyoruz. Onlara tevhidi nasıl anlatmamız gerektiğini de tebliğ kitabı ve davet kitabı okumadığımız için yeterince bilmiyoruz. Yeterince bilmeden onlara sunmuş olduğumuz tevhid davetimiz de başarısız oluyor. Tevhid davetini kimler yapmalıdır? Kimler tebliğci olmalıdır? Allah Azze ve Celle'nin kitabında tevhidi ayetleri karşı tarafa yaşantısı ile sunan, yaşantısı ile örnek olan kimseler ne yapmalıdır? Sunmalıdır. Hareket metodunun içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitmiş olduğu toplumlarda, misal vererek konuyu bitireyim uzatmadan, bir akrabamız bizi düğününe davet etti. Düğününe vardık. Bu kimseler çalgı çalıyorlar.
Benim oğlum bir kere evlenecek, bu düğününde çalgı olmasın mı, içki olmasın mı gibi bir takım sözler söylediğinde biz Allah Azze ve Celle'nin nehyetmiş olduğu bu emir, Allah Azze ve Celle'nin gadaplanması gerektiği durumunu kendisine belirtip oradan ne yaparız? Uzaklaşırız. Allah Azze ve Celle bir din indirmiştir. İndirmiş olduğu bu dine tabi olduğunu söyleyen insan da bu dinin emirlerine uymakla yükümlüdür. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uyan kimse Rabbimizin hayatımızın sonunda dahil edeceği cennetlere dahil olur. Rabbimiz razı olarak o kimseyi ahirette ödüllendirir. Rabbim inşallah bizim çevremizdeki hataları gördüğümüz zaman susmayan kimselerden olmamızı her birimize nasip etsin kardeşlerim.